Bunlar ateist.
Endonezya Anayasa Mahkemesi ateistlerin kimlik belgelerinde din hanesini boş bırakma taleplerini din bir gereklilik midir diye reddetti. Bu karar ülkedeki inançsız bireylerin temel hak ve özgürlüklerinin açıkça ihlal edildiğini göstermekte. Peki Süleyman, İslam bir gereklilik midir?
Tabii ki değildir. Hele ki laik bir ülkede yaşıyorsam ben kendi başımdan geçeni anlatayım. Çok da geç ne kadar? Ya işte ilk evliliğim bitmişti falan, gencim daha. Kimlik kartıyla şeye gittim. O zaman nüfus müdürlüğüne gittim. Dedim ki işte ayrıldım. Şuradaki şeyi, evliliği boşanmış diye değiştirin. Onu elinizdeymişken dedim dinhanesindeki İslam'ı da silin. Ben dedim Müslüman değilim. Yani böyle bir seçimim olmadı. Mü- Şimdi ilkine dul yazmaya kalktı. Kavga etti falan. Sonunda boşanmışı yazdırdım. Bu sefer sıra ikinciye geldi. Adam bana diyor ki dinhanesinde bir şey yazmam lazım. Mesela diyor Budist yazayım diyor. Şaman yazayım diyor. Hristiyan yazayım. Kardeşim manyak mısın diyorum. Bunların hiçbiriyle alakam yok yani. Dinsiz yaz ya da boş bırak. Yasalara göre bırakamıyordu biliyor musun?
Ben de
Çok eskiden tabii bu yani.
tam şimdi aşağı yukarı aynı yaşlarız. Ben de çok eskiden bahsediyorum.
Evet evet.
Ben hiç öyle bir sorun yaşamamıştım. Bakırköy Nüfus İdaresi'nde seçeneklerin içinde zaten boş bırakma hakkım vardı. Benim dinhanem boştu. Eski kimliklerde.
Hı hı hı. O sayfalı kimliklerde diyorsun değil mi?
Yok, o kadar eski değilim galiba. Yok, sayfalı <laughs> sayfalı kimlikler vardı ama o hani bir kart, kartpostal gibi kimliklerimiz vardı ya.
Hı. Ha. Bak o zaman demek ki keyfi bir uygulama olarak kimisi öyle yorumluyormuş, kimisi böyle yorumluyormuş.
Ya ben şeyi hatırlıyorum, sayfalı kimliklerde benim hiç evlenmedim ya, bakire yazıyordu ya.
Tabii tabii öyle saçmalıklar vardı, doğru söylüyorsun. Geldiğimiz noktada şu. Eğer ki laik bir devletsen bu haneye gerek yok. Zaten bu devlet de bunu kabul etti Türkiye'de. Biliyorsun o kütükten silmiyor.
Ama kütükten silmiyor.
Kütükten silmemesinde TÜİK verileri bilmem ne bilmem ne diye bir şeye sokmaya çalışıyor. Endonezya bize göre şöyle bir ülke. Gündelik hayatta İslam'ın çok daha etkin olduğu bir ülke.
Evet.
Farklı mezhepler de var orada. Çok ciddi bir iç savaşta geçirmiş bir ülke. Bu sebeple dinin çok fazla siyasete alet edildiği bir ülke aynı zamanda. Ama yine bu ülke şunu tartışabiliyor. Burada gerekli değil, gerekliliktir demiş ya Anayasa Mahkemesi.
Hı hı.
Mesela başka bir zamanda şeyler bir araya gelip imamlar ya da işte oradaki Diyanet İşleri Başkanlığı yoktu orada. Ulema diyelim bir araya gelip şunu tartışabiliyor. Mesela bunu da Türkiye'de pek göremezsin. Eşcinseller camilerde erkeklerle beraber mi namaz kılmalı, kadınlar ayrı bir yer mi açılmalı gibi bir tartışmada yürütebiliyor.
Kadınlarla birlikte.
Tartışma sonuçlanamıyor ama en azından yürütebiliyor. Şimdi bu işte şeyin dinin siyasete bulaştığı yerlerde bu keyfilik ya da bu nabza göre şerbet ya keyfi yorumlar, onlar bunlar her zaman açık olacak. Doğru olansa çok net. Endonezya için de bu geçerli çünkü İslam Cumhuriyeti değil Endonezya. Endonezya Cumhuriyeti yani.
Evet.
Böyle bir ülkede bunun zaten Anayasa Mahkemesi'nce gereklidir denebilmesi anayasaya aykırı. Saçmalık burada. Ama işte siyasetle dinin iç içe geçmesinin bir örneğini daha görmüş oluyoruz.
Evet, siz de kütüklerinizden din hanesini kaldırmak istiyorsanız ateizmdernegi.org.tr'de gerekli tüm belgeleri bulabildiğiniz gibi bununla ilgili videolarımızı da inceleyebilirsiniz.